Görüntüler tarihin utanç sayfalarından birine ait. Çadırın önünde ellerini kaldırmış, silahsız ve savunmasız bir Cezayirli Fransız askerlerinin kurşunuyla yere seriliyor. İşte Cezayirli genç bir kadın, kuşkusuz hayatının en korkunç anı, tecavüze uğradığı iki Fransız askerinin arasında çıplak. Askerler soykırım günahına ırzlarına geçtikleri o kadınla hatıra fotoğrafı bile çektiriyor. Ve sokaklar, sorgusuz sualsiz öldürülen Cezayirliler. Yıl bin dokuz yüz kırk beş, günlerden sekiz Mayıs, Fransa için kurtuluş, Cezayir için soykırım günü. Nazi Almanyası tarafından işgal edilen Fransa zorda. Kurtuluşu için Cezayirli askerler yardım ediyor savaşta. Cezayirlerin tek bir isteği var, bağımsızlıkları. Paris o teklifi kabul ediyor ve Almanya'yı Cezayir'in de desteğiyle yeniyor. O zafer Cezayir'de bayram coşkusuyla kutlanıyor. Zira halk artık bağımsızlığın geleceği düşüncesinde, ama yanıldıkları bu görüntülerle çıkıyor ortaya. Halkın üzerine işgalci Fransız askerleri tarafından ateş açılıyor, katliam günlerce sürüyor. Masum insanlar evlerinden alınarak kurşuna dizildi. Köyler ve kasabalar bombalarla yerle bir edildi. Fransız askerleri yaklaşık kırk beş bin Cezayirliyi katletti. Kadın, çocuk, yaşlı, genç demeden on binlerce Cezayirli Fransız askerlerinin kurşunlarıyla can verdi. Cezayir'de bunlar olurken bağımsızlık hayaliyle yola çıkan gençler de büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Onları karşılayan ölüm ve korkunun kol gezdiği sokaklardı.
Katledilen on binlerce Cezayirli'nin bir kısmı şehir dışında açılan dev çukurlara gömüldü, bir kısmı ise kamyonlara doldurularak kireç fırınlarında yakılmaya götürüldü. bin dokuz yüz kırk beş yılı tarihe Fransa'nın utanç yılı olarak kazındı. Fransa o katliamı görmezden geliyor. Cezayir hükümeti Fransa'dan defalarca özür talebinde bulunmasına rağmen Fransa bu ayıbı bugüne dek kabullenmiş değil.